Öncelikle hepinize e, merhaba beyler ve bayanlar olarak herkese diyelim. Sonra bayanlar e, fırça atıyorlar. E, şimdi bugünkü konumuz, geçen videoda bahsettiğimiz üç konumuz vardı. Bir tanesi kupalar, onları gönderdik. Bazıları e, yurt içi kargonun sağ olsun ufak tefek şeylerine, sıkıntılarına maruz kalmış. İkinci konumuz kasktı. Kask konusunda henüz bir şey söylemiyorum. O yakında çok güzel bir şekilde gelecek. Üçüncü konumuz da e, ram mount. Şimdi bu RAM mount'un malum işte motoruma nokta com'daki arkadaşımız Cem getirmiş. Ben bunu beğendiğim için e, tavsiye ediyorum. Ufak tefek bir iki bir şey söyleyeceğim. E, ondan sonra videodaki şeyleri, aparatları tanıtmaya geçeceğiz. Şimdi RAM mount'un şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Aynı bağlantıya, yani siz işte ben daha önceden kamera aparatı, şey telefonu tutacağı olarak yapmıştım. Şu anda onu kamera aparatör olarak kullanıyorum. Yani aynı lokasyonda kameramı da telefonumu da bağlayabiliyorum. E, sadece bağlantı aparatları GoPro'nun yaklaşık altmış lira civarında. Aynı zamanda kaliteli bir telefon tutacağı alsanız, hani bugün işte e, Barkın Bey'in de dediği gibi en kaliteli, en güzel ve en ucuz mağazanın olduğu yer iddia edildiğine göre işte Mototaş var. E, oraya gidip sorduk. Onlar da iki yüz kırk lira e, civarında bir Avusturya malından bahsediyorlar. Şimdi neden bence bunun alınması gerektiği, piyasadaki diğer mallara göre neden daha avantajlı olduğunu çok kısaca bahsedeceğim. Birincisi, aynı malzemeyi e, bisiklette, motosiklette, aynı zamanda e, arabada kullanabiliyorsunuz. Kendi evinizde şahsi ihtiyaçlarınız olarak da onlara da ayarlayabilirsiniz, adapte edebilirsiniz. Bunun haricinde ürün bir, e, bu esnekliği sağlıyor. İkincisi e, ömür boyu garantili. Üçüncüsü, ürün Lego gibi olduğu için aynı ana üniteyi kullanarak kamera, telefon, iPad, ne bileyim kitaplık, ondan sonracığıma e, e, bardak tutacağı gibi farklı farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Bu üçüncü avantajı. Dördüncü avantajı, dediğim gibi işte motorun üzerine kamera bağlayacaksınız. Ya abi ben kenarına bağlayayım. Ya kenarına nasıl bağlayacağım? İşte GoPro'nun sürekli o ufak tefek yapışkanları olmasın. Veya GoPro değil de herhangi bir Xiaomi'yi de kullanıyor olabilirsiniz. Bizim şurada yukarıda var. Birazdan onu da göstereceğim. İşte farklı bir marka da kullanıyor olabilirsiniz. Bütün bunların tamamı beyler Aynı ana aparat üzerinden yapılabiliyor. Yani siz telefon, işte GoPro, işte ne bileyim yan tarafa takacaksınız. İşte altın elbiseli adamdan izliyoruz. Piste gidiyorlar, yan tarafa takıyorlar, ön tarafa takıyorlar. Bütün bunların hepsini RAM Mount'un bu esneklik, esnekliği sayesinde, Lego gibi oluşu sayesinde yapabiliyorsunuz. Bu bence büyük bir avantaj. Bu bir. Biz burada bugün üç tane motosiklet e, tanıtıyoruz. Bir tanesi R yirmi beş, şu anda kamera çekimi yaptım. Bir tanesi M T sıfır yedi, bir tanesi de sıfır dokuz Tracer. Bu modellerin tamamına takılıyor ve diğer bütün motosikletlere de takılabilecek olduğunu parçaları size gösterdikçe, tanıttıkça zaten anlayacaksınız. İşte sizde scooter var, ne bileyim daha farklı modeller var, C B R var diyelim ki iki yüz elliliği var, altı yüzlüğü var, N C X yedi yüz elli var. Ne olursa olsun RAM Mount'un her tip motora göre bir çözümü var. Bir kere bunu bilelim. Bundan sonra aklınıza ufak tefek sorular gelebilir. Ee, işte neden şöyle, neden böyle veya bende şu motor var olur mu olmaz mı şeklinde motoruma nokta com'dan alt tarafta linki paylaşacağım. Bu linke girerek arkadaşlar RAM Mount'un diğer özelliklerine de ve ana ünitelerine ve ara ünitelerine de bakabilirsiniz. Şimdi tek tek başlayalım ee, motorları, şeyle ara aparatları tanımaya. Şimdi tekrar buraya geldik. Buna bakıyoruz abi. Daha demin size konuşmayı yaptığım ana ünite aslında bu. Bu da aksiyon kamerasının aparatı. İstediğiniz gibi bunu buradan sıkıp istediğiniz gibi oturtabilirsiniz. Yani ana ünitenin haricinde buraya ben şu an telefonumu da bağlayabilirim. Onu da göstereyim. Kendi telefon tutacağımı. O da bu. Bunun uzunları var, kısaları var. Bu bendeki kısa. Buradaki biraz daha nispeten uzun. Nasıl bir şey arzu ederseniz ona göre telefon tutacağı olarak da yani bunu takarsanız telefon tutacağı alıyor, bunu takarsanız aksiyon kamera oluyor. Ha derseniz ki benim aksiyon kamerasında işte kap yok. Ne yapacağım? Altında vidalık normal telefonlarda olanlardan var. O zaman da göreceksiniz. Şöyle şimdi onu bir tekrar bakalım. O zaman da şöyle bir şey var. Görüyorsunuz bunun altında bir vida var. Burada vida yeri var. Özel olarak üretilmiş. Bunu da abi çok rahatlıkla buraya koyabiliyoruz. Şimdi onun haricinde cama, evde diyelim ki veya arabada kullanacaksınız. Cama koymanız gerekiyor. O zaman da bu tip bir ara aparatınız var. Bu da vantuzlu. Yine bir tarafı sabitlenme, diğer tarafı aksiyon kamerası olur, telefon tutacağı olur. Ee, onun haricinde bakın burada var bir tane. Şöyle. Gökhan Başkan bana bir yardım eder misin?
Tabii ki.
Şunu abi bir alır mısın?
Normalde RAM mount'ların sadece e, önde şöyle bir açma şekli oluyor telefonlarda normalde, ama bu iPad versiyonu olduğu için bunun arkasında da kolları var.
Aynen, bir tek bunlar var normalde.
Daha rahat bir şekilde alabiliyorsun.
Ha, daha rahat oluyor böyle. Aynen. Bu ara aparat.
iPad'ini koydun. Bir saniye içinde aldın. Bu mekanizmaların tamamı zaten ömür boyu garantili olduğu için oldukça sağlam, dayanıklı.
Rahat ederiz yani.
Aynen.
Pekala. O da şimdi M T yedinin montajını yapıyor. Geldik, bu tarafa geldik. Şuraya bir telefon koyar mısınız beyefendi?
Oraya bir telefon bulursak koyarız abi.
Al sana telefon.
Evet beyler, şimdi neye bakıyoruz? sıfır dokuz Tracer'a. Geldik abi sıfır dokuz Tracer'da. Normal ana ara aparatının olduğu yerde, gidonun olduğu yerde böyle bir bağlantısı var. Yani herhangi bir gidon veya ne bileyim abi ben işte şuraya bağlayacağım, kıskaçlayacağım, yan tarafa şuralara bağlayacağım. İşte hani ayaklıklara bağlıyorlar ya. Artı işte e, buraya bağlayacağım. Düz bir zemin, yine camda kullandığım o vantuzlu sistemi de aynı şekilde uygulayabiliyorum. Şimdi e, şeye mi aldım?
Orta ayak.
Ha, orta ayakta. Okey. Şimdi abi normalde akla ilk şey sorusu geliyor. Mesela işte bu tip büyük motorlarda ya ben bunu bağladım da benim kendi ana ekranımı engellemesin oluyor. O zaman da şöyle bir e, olay devreye giriyor. Yine şuradan bak, şurayı bir çeksene abi. Şuradan yine oynatmamız var. Açıyoruz abi onu, sıktığımız yeri. İstersek bu arada dikey oluyor, istersek normal oluyor. Bunu şuradan bir söktük. Ha, şimdi normalde buraya diyelim ki ben kamera bağlayacağım. Veya işte hız yapıyorum abi, tamam mı? İşte speed test yaptım, bir şey yaptım, hız denemesi yapacağım. Kaç gidiyor bilmem ne, hızlanma yapacağım. O zaman bu ara aparat yerine ilk videoda, ilk etapta gösterdiğim bizim GoPro ara bağlantısını şu üniteyle beraber oturttuğum zaman direkt lak diye ekrana alabiliyorum. Veya dedim ki işte ben motovlog çekeceğim. Şuradan kendimi alayım. İşte hep e, mesela yeni başladı motorcu muhabbeti, işte aynaya takmaya başladı. Motorcu abi de var galiba, o arkadaş da buraya takıyor. Ya ben öyle bir şey yapmayayım, işte aynada titreşim olur bilmem ne olur falan filan dedim. O zaman biz ne yapıyoruz abi? Buraya takıyoruz onu. Buradan ters döndür istersen şeyini çek, e, ekranını, istersen normal kendine doğru döndür, motovlogunu çek. Veya farklı bir açı yakalayabilirsin. Şu aparat sayesinde de bunu istediğiniz yere oturtabiliyorsunuz. Buraya oturt, ne bileyim. Motorun, sen diyelim ki koruma takozundan bir şey al. Veya benim aklıma gelen işte M T'nin normal gidonunu oturtabiliyorsun. Onun haricinde istediğin normalde herhangi bir kıskaç şeklinde yapılabilecek herhangi bir şeyi bununla yapabiliyorsun. Ya biz şimdi mesela size örnek olsun diye işte sıfır dokuz Tracer'da genelde, çünkü bu tip motorları uzun yollarda kullandıkları için buna bir telefon tutacağı olarak düşündük. Ama aynı davayı kullanarak mesela bu şekilde yaptık. İstersen <laughs> abi çok sağlıklı bir olay değil ama buradan aç filmini, yine filmini de izleyebilirsin. O da bir problem değil yani. Onun haricinde diyelim ki tabletin var. İşte yurt dışına çıktın. Ee, telefon biraz ufak geliyor o zaman şeye bakmaya. E, normal işte maplere bakmaya, haritalara. O zaman diyelim ki onun gibi yine aynı aparattan bunu sök, üst tarafını. Daha demin gösterdiğimiz e, tablet olanını tak. Yine bütün ürünler e, Ömür boyu garantili arkadaşlar. Türkiye'de ömür boyu garanti veren bir ürün yok. Bir kere bu en önemli şey bizim için. İkincisi, bu ürünlerin tamamı Made in U S A, yani Amerikan malı. Bunların pahalı olmasının sebebi bir, ömür boyu garanti, iki, Amerikan malı olması, üç, inanılmaz fazla çeşidi sen kendin e, oluşturabiliyorsun. E, sebebi de Lego gibi ürün. İstediğin gibi hareket et. Bunu çıkart kamera tak, bunu çıkart işte e, iPad için tak, bunu çıkart. Mesela bak burada bir tane daha var. Hacı bunu da gösterelim. Bak şöyle gel abi bu tarafa doğru. Burada ne var abi? Bisikletlerde kullanılan, bir de bunları Harley'lerde kullanıyorlarmış galiba. Doğru mu Gökhan abi? Aynen öyle. Bunu ben sonradan gördüm. Bu benim çok hoşuma gitti. Bu normal bir bardaklık. Hani normal bisikletlerde işte hep arka tarafa konuluyor. Yok yana konulur. Şu normal bisikletin oraya konulur. Farklı bir şey taşıyacaksın abi. Aynı zamanda böyle sallandığı zaman sabit olmadığı için dökülme riskini de azaltıyor. Buraya da köpek gibi bağlanıyor. Yani normal bizim işte yüz elli, yüz altmış, iki yüzde giderken senin telefonunu tutan aynı aparat senin de bardaklığını tutuyor. Aynı aparatı bununla da kullanabiliyorsun yani. Onun haricinde burada yine o yukarıda bizim, aman sallanmadan bunu düşürmeden gösterelim. Abi buradan gel istersen, buradan bak şöylemesine. Burada yine görebileceğin abi, diyelim ki kamerayı bu sefer motosikletine değil de biz kamerayı bisiklete takalım dedik. O zaman bisiklet içinde aynı aparatı, yani şu aparatı bisiklet içinde kullanabiliyoruz. Yani gidon veya herhangi kıskacın oturabileceği her yerde her türlü alternatifi kullanabiliyorsun. İşte bisiklet için olduğu zaman farklı fiyat, motosiklet için farklı, araba için farklı fiyat diye bir şey yok. Bunların tamamında şöyle bir durum var. Nasıl bir durum var? Ee, hepsi aynı fiyat. Onun haricinde mesela şu benim inanılmaz hoşuma gitti bak. Bunların tamamı aynı fiyat. Hepsi Amerikan malı, hepsi ömür boyu garantili ve oluşabilecek işte e, alternatifsiz. Mesela diyelim ki abi sen aklında bir şüphe var. Ya ben uzununu mu alacağım, bunun kısa olanını mı alacağım, benim motora olur mu olmaz mı? Gelin arkadaşlar motoruma nokta com'a. Biz motorları dizdik. Abi tek tek oturduk işte e, kamera için olanını koyduk. Ped, e, normal iPad için olanını koyduk. Onun haricinde burada e, telefon şeylerim var. Kamera, bisiklet için olanı var. Bardaklık olanı var. İşte sıfır dokuz Tracer'ın normal e, telefon tutacağı var. Birçok ara aparat, ne kadar istersen o kadar farklı farklı şeyler yapabilirsin. E, neden bu ürünün böyle bir tanıtımını yaptık onu söyleyeceğim. Daha önceden Türkiye'ye bu ürünler gelmediği için ben kendi videomu çektiğim zaman Amerika'dan getirtmek durumunda kaldım. Şimdi ise öyle bir durumumuz yok. Şimdi nasıl bir durumumuz var? Şimdi şöyle bir olayımız var. Türkiye'de bunu bu mağaza satıyor abi.
Gel de ki kardeşim benim motosikletimin modeli şu veya işte internet üzerinden canlı destek hatları var. Sor de ki bende şu model motosiklet var, şu marka motosiklet var. Ben internetten neyi sipariş etmek e, zorundayım veya neyi sipariş etmem gerekiyor? Yanlış parça sipariş etme. Velev ki yanlış parça sipariş ettin. Gönder abi geriye. De ki ya ben bunun kısasını istiyorum de. Sana ona göre uygun bir çözüm buluyorlar. Bu benim için çok önemli çünkü biliyorsunuz internetten alışveriş yaptığımız zaman ya doğru malzemeyi mi sipariş ettim? Acaba geldiği zaman hani ya gör, böyle görünüyor ama böyle bir şey mi çıkacak? Göründüğü gibi bir şey mi çıkacak ortaya? Bunların tamamı bir muamma. Dolayısıyla bunların tamamını ekarte edebilmek için, yani gönül e, rahatlığıyla alışveriş yapabilmeniz için bu bence büyük bir imkan. Ee, şöyle bir şey var. Mesela mağazadaki diğer ürünler değil ama Cem'in bunu getirmesi motoruma nokta com'un bence büyük, bizim için büyük bir avantaj. Neden? Ben şimdi kamera için bir aparat alacağım. İşte e, daha önce de söylediğim gibi motorcu muhabbeti mesela severek ben de takip ediyorum. İşte aynaya takıyor. Mesela öyle bir şey gerek yok abi. Bunu herhangi bir yere adapte edebiliyorsun. Telefon zamanı telefon olarak koy veya de ki ben farklı bir vlog çekeceğim. Şu anda buradan kendimi çekmek istiyorum. Onu da şu an benim yaptığım gibi de yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar aklınıza herhangi bir soru gelirse, Türkiye'ye yeni gelmiş bu ürün bence herkes için, tekrar söylüyorum, bir avantaj. Şimdilik bu kadar. Birkaç tane de fotoğraf paylaşacağım size. Umarım e, beğenirsiniz. Beğenin, e, abone olup takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir sorun olursa, olursa da bir videonun alt, bu videonun altına veya Facebook'tan özel mesaj olarak da atabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.